Kreşte ateş akşamı kış yavaş yavaş kendini hissettirmeye başlamıştı. Alp'in Waldorf kreşinde öğretmenleri heyecanla duyuru yaptı. "Çocuklar, yakında çubukta ekmek pişirme akşamı yapacağız." Sınıfta bir sevinç dalgası yayıldı. Herkes ateşin başında ekmek pişireceği o özel geceyi sabırsızlıkla bekliyordu. Nihayet beklenen gün geldi. Alp, annesi ve babasıyla birlikte mutfağa geçti. Annesiyle birlikte küçük kurabiyeler yaptı, babası da piknik sepetini hazırladı. Alp gülümseyerek "Arkadaşlarımla paylaşacağım kurabiyelerim var," dedi heyecanla. Etkinlik alanına vardıklarında Alp uzaktan sınıf arkadaşlarını gördü. Koşarak yanlarına gitti. "Selam Zoe. Ne güzel bir akşam, değil mi?" dedi ve arkadaşına sımsıkı sarıldı. Zoe'nin annesi elinde bir battaniye ile geldi. "Bu battaniye soğuk gecede sizi ateşin etrafında ısıtacak," dedi gülümseyerek. Bir süre sonra Alp'in babası ve öğretmenleri büyük bir ateş yaktı. Karanlıkta kıvılcımlar dans ederken çocukların yüzleri ışıkla parladı. Hepsi heyecanla ateşi izliyordu. Alp merakla öğretmeni Nicole'e döndü. "Nicole, ateş nasıl bir şey? Onsuz yaşayabilir miyiz?" Nicole diz çöküp gülümsedi. "Ateş doğanın dört elementinden biridir Alp. Toprak, su, hava ve ateş. Ateş bize sıcaklık verir, karanlığı aydınlatır, ekmeğimizi pişirir. Eğer ateş olmasaydı dünya karanlık ve soğuk olurdu." Çocuklar dikkatle dinledi, gözleri alevlerin ışığında parlıyordu. Sonra annelerinin hazırladığı ekmek hamurlarını çubuklara sardılar. Birer birer ateşin başına geçip gülüşerek pişirmeye başladılar. Tam o sırada Aylin'in ekmekli çubuğu ateşe düştü. Aylin'in yüzü bir anda buruştu. Neredeyse ağlayacaktı. Ama Alp hemen koştu. "Üzülme Aylin, birlikte hallederiz," dedi. Arkadaşı Yaspar da yardım etti. Alp annesinin yanına gidip "Anne, Aylin için yeni bir parça hamur takabilir miyiz?" diye sordu. Annesi gülümsedi. Hemen yeni bir hamur parçası verdi. Aylin'in gözleri parladı, yüzüne tekrar bir gülümseme yerleşti. Bir süre sonra herkesin ekmeği pişmişti. Çocuklar sıcak ekmeklerini birbirleriyle paylaştılar. Ateşin çıtırtısı, kahkahalar ve dostluk sesiyle karıştı. Gecenin sonunda hepsi trambolinde zıplayarak oyun oynadı. Gökyüzünde yıldızlar ışıl ışıldı. Eve dönerken Alp sessizce gülümsedi. Küçük kalbi sıcacık olmuştu. Ateş sadece ısıtmaz. Paylaşınca kalpleri de ısıtır.